Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar Carly ile kasacağız. Mehmet abim beni duyuyorsa oyuna girsin oynasın diye böyle bir kulübümüz var diyeyim. Aslında benim eski kulübüm ablamın kulübüydü. Neyse, burada Sünsi diye arkadaşım var. Neyse, kabul etmeyeceğim. Bugün arkadaşlar Carly ile kasacağım diye düşünüyorum. Carly ile kasacağız. Bugün arkadaşlar Carly 260 yapar mıyız? Dur. 260'a doğru kasacağım. Bu video zaten 10 dakika olabilir zaten. Biraz keseceğim. Yani istersem 250'de bırakamam da. 260 yaparız zaten. 22 kaç bilmem kaç kupa kaldı. Arkadaşlar bugün kupa kısmı taktik yapacağız. Altta Spike var ya. Nanilerden direkt adamları rushlayabilirsiniz. Spike gider misin? Bak zaten kostümünü almışsın, yeter ha. Şuradan biz en iyisi bir uzaklaşalım abi. Yanımda Emz var arkadaşlar. Şöyle sadece bu map'te arkadaşlar kupa kazın. Bir kişinin şeyine gitmeyin. Tabi müsait değilse bir kişi kul şu kadar şeyde bırakmış mesela. Ben dalıyorum. Bak mesela Emz ona vurdu vurdu. Şey yaptı. Bugün kupa kasacağız diyeyim. Sessiz konuşuyorum. Ezana saygısız etmeyeyim diye. Oba dur lan, bu beni alacak. Neyse biz bundan uzaklaşalım. Şuraya gidelim. İnşallah buraya kadar dürbün yetmez. Şurada Emz var. Şunu alalım. Ama bana yaklaşmaz inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda orada neden kestim? Kesesim geldi. Bir de orada çok savaş oldu. Ben de kestim. Aslında kesmezdim. Ne yapıyorsun hani? 8 bit var abi. 4 yüklüm. Of ya, en fazla zaten çok sıkıştım abi. 2 yüklü bir şey var. Üstte Emz var. Bakın benim duvarın hemen önünde şurada. Şöyle durun gösterebilirsem. Şurada bakın. Şurada gördüğünüz üzere Emz var dedim ben size zaten. O da beni görmüyordu herhalde, fark etmedi. Ultim dur vallahi, ultimi bir gelsin benim yanıma. Shotgun. Öl gördük. Gördüğünüz üzere aldım. Direkt hesaplaşma dedim ve Carly birinci maçımızı arkadaşlar aldık ve 260'ı doğru kızacağız. Tekrar oyna diyorum. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hemen şöyle gidelim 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 gidelim. Evet öldüm arkadaşlar. 6 bir aldım. Ya bir an aklım aklıma karıştı. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır neden video çekemiyordum bilmiyorum. O iki kutu ya, internet bir bırak bizi ya, bir bırak. Ay Bibi ya, korktum seninle. Bir an Bibi korktum ya. At baloncuğunu.
Neden orada durdum abi? Sonuncu oldum ya. Dur, iyice moralim bozuldu bak. Bir artı aldık. Aldırtmıyorlar arkadaşlar. En iyisi biz tekrar oyun demeyeceğim. Bir dakika, ben arkadaşlar nasıl kupa kasabilirim size göstereceğim. En hızlı kupa kasma taktiklerinden birisi şu. Alıyorsunuz abi. Mesela orada ben iki kutu gördüm ya. Sonra gidiyorum ona. Jesse'yi boş verin siz. İnternet yapma aga ya. Ben böyle yapıyorum çünkü. Benim yaptığım şeyler böyle. Böyle atıyorum atıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Tabi sonra da yallah. Ve sonra da ölüm. Yallah'tan sonra ölüm oluyor arkadaşlar. Hay ya internetin ya. Çıkış diyeyim, 2 kupa ya da 3 kupa gelecek. Şimdi artı 10 geldiydi, neyse. Bugün arkadaşlar görevler kasacağız ya da. Karlı kasacaktık da neyse, boş verin karlı ya. Değiştiriyorum. Bugün görevler kasacağız arkadaşlar. Dur ya git. Şimdi hangisini yapsam? El Primo. Şöyle görevler kasalım biraz arkadaşlar. El bak 15 adam öldüreceğim. Direkt adam öldürmeye kasmayacağım. Biraz yük kasacağım. Sonra adamlara da alacağım. Hadi ya internet. Artık yeni bir etkinlik geldi. Bak böyle yapıyor. Gideyim. Tara aldı mesela onu. Şöyle ben de. Hadi lütfen abi, lütfen lütfen ya. Kafanın üstündeyim. Hadi bir şey gösterge atayım. Hı. Arkadaşlar burada biraz çekiyor. Yük kasamadık. Yükler bitti. Şimdi 10.000 candaydım ha. Ha bir yük kaldı diyecektim ya, onun da bir kişi almış. Çık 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 çık. Bam bam bam. Abi El Primo ile ben o nasıl 15 düşmanı öldüreceğim ya. Of. Crow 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 arkadaş olan Crow'la. Bunu da alalım. Hop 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 pus hop pus. Bugünlük veda ediyor. Guk guk. Lan hay. Öldür beni, öldür. Kim öldürdü? Tara. Crow o kadar oyun bozanlık yaptı ki. Neyse El Primo'yu boş verin arkadaşlar. Boş verin El Primo'yu. Biz ne dedik? Kupa kasacağız demedik mi? Ama iyice korkum ya oynamaya ya. Ya bir diyecek üf.
Arkadaşlar, saati göstereyim. Saat 8.22. Abi benim favori oyuncum, yani hesabımdaki favori oyuncum Nani ile Frank ama ben Frank oynuyorum. Hadi bir Frank oynayalım bakalım. 20 yürütme yaptım. Aslında bir tane video gelecek. Bir tane karakterler hep bir görev yapacağım. İsterseniz arkadaşlar abi 20 rütbe görevleri yapsam diyebilirsiniz ve kaç. O da benden kaçtı ilk önce de. Ben vuruyorumdur. Bak bekliyorlar bekliyorlar, sonra gebertiyorlar sizi arkadaşlar. Dediğim gibi gebertiyorlar, 4000 canı indim. Oğlum bir yük almak için bu kadar canı indirebiliyorlar işte. Abi internetin içine mi gireyim? Ben modemin içine mi gireyim artık? Ne yapayım? Leon varmış. Ay ya. 2000 yedik ya. Hoppa. Hoppa. Öldüm. Abi işte Frank haltal oldu. Haltal haltal haltal. Şimdi konuşamadım abi. Eksi yemem yemem. Aman. Neyse boş verin. Bugün arkadaşlar bugün ne yapalım? Biri Colt uyumuş. Ya uf vallahi ya. İnternette iki diş çekiyor oğlum, yetmiyor mu? Evet, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi mesela size bir şey diyeceğim. Şimdi bir tane mesela full görevler mi kasalım, yani şunu mu kasalım? Şöyle kutular mı kasalım? Yoksa arkadaşlar şey mi mesela 20 rütbe, mesela 20 rütbeye yakın olanlar karakterleri mi kasalım? İşte dediğim gibi yoksa arkadaşlar şöyle mi yapalım yani kupa yolundaki direkt kupa kasalım mı? Öyle mi diyeyim size? Yani bir gün o büyük kutuyu alacağız abi. O iki büyük kutuyu alırız ha. Söyleyeyim. Hangi ne kasalım yani? Brawl Pass mi kasalım? Yoksa şey mi? 20 rütbe mi kasalım diyeyim. Şimdi 21 rütbeymiş bu mesela. Bu 20 rütbe aslında, bu 50 550 idi. Ben bir maç atacağım ama direkt pusacağım arkadaşlar. Yani direkt rushlamayacağım. Rushladığımda zaten anan bacın oluyor zaten arkadaşlar. Sonra ben böyle olduğumca anan bacın avradını sövüyorum. Söven bir kişi değilim ama işte. Yallah yallah bize yallah. Yallah yallah genç Osman. Orada olduğumu biliyorum. Oğlum korkuyorum şu ileride gitme. Ha. Vallahi korkuyorum. Bir izlenmem var. Sünsiye tarafından olabilir ha.
Şurada tam gitmiş abi de. Oğlum sıfır yüklü tabii dayanacağım ha. Şurada bir şuraya gidelim de şuraya gaz gelin. Ta buraya kadar gazın gelin. Şuraya kadar. Abi ben bayağı pusacağım ha, burada söyleyeyim. Şu anda bir kişi öldü. Bu ölmüş. Şurada gerizekalı bu var ya. Ben yallah genç Osman dedim. Şurada adam var ya. Korkuyorum oraya geçmeye. Görecekler abi. Sonra pek olacağız ya. Ben video keseceğim ama şuraya geçeyim arkadaşlar. Kesiyorum. 9 dakika olmuş lan. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlarım. Buradayım. İ, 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 i. Fıstık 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 çık çık fıstık diye. Allah abi kastım ha. 3 kişi kaldı. Buraya geçtim. Bay bay. Şuraya geçerim tahminim. Şuraya. O iki kişi kaldı, hesaplaşma kaç yüklü bakalım. Abi eben yapsaydın ya, eben yapabilirdim bak. Eben. Ebenin nalı. Yükü. Dirko'ya kasam olur mu? Gördü adam beni. Gördü abi, gördü artık ya. Vur abi vur. Vur, vur ulan vur. Adam tek mermi almış olabilir ha. Ama yine 6000 indirdik ha. Bayağı güzel kastım şu anda. Sünsiye bir davet. Beni Sünsiye izliyormuş. Reddediyorum abi. Bay bay diyeceğim ama daha demeyeceğim. Arkadaşlar şimdi Nani ile yine kasmayacağım abi. Duruyor. İstemiyorum ya. Al dakikayı al. Yani istiyordu da. İnşallah arkadaşlıktan beni silmez ha. Bir ile kasacağım da dur abi. Ben arkadaşlar ilk önce şöyle yapayım mesela, bir değil de size bir şey anlatacağım. Video bitti zaten. Karakterler 20 rütbe mi yapalım? Yoksa arkadaşlar şey mi yapalım? 20 rütbe mi yapalım? Yoksa arkadaşlar şey mi yapalım? Ben böyle mutlu mutlu gösteririz. Bu arkadaş ben Türk'üm anladı, tamam mı? Bu Almanmış. Öyle biliyorum. Abi kulüpten ayrıldı. Ben artık Mehmet abi. Mehmet Türkiye abi, bana lütfen bir yarın girersen artık. Arkadaşlar bay bay diyeceğim. 20 rütbe karakter mi kasalım yoksa şey mi? Bay bay. Bir yanlışlıkla videoyu kestim. Bay bay.